Bugün çardak kurulum videosu çekeceğiz. Bir 10 anahtar, bir 8 anahtar, bir tane de yıldız tornavida.
Başlat.
Öncelikle bunu çardak deliğinden sokup altından sıkıyoruz. Bu iki parçayı bu şekilde, bu pozisyonda yukarı bakacak şekilde sıkıyoruz. Bu şekilde V şeklinde bakacak şekilde sıkıyoruz. Somununu çıkartıyoruz. Bir sonraki aşamada bunu buradan takıyoruz. Ve sıradan en sondakini. Altlarını 8 anahtarla sıktıktan sonra her birinin ayrı ayrı şapkalarını takıyoruz. Bir sonraki aşamada ise bu detay önemli. Zaten bellidir. Oturur buraya. Diğer boruya ise iplik dağıtıcının bağlantısını yarıya kadar çıkartıyoruz. Uzun demiri bu şekilde takıyoruz. Diğer ufağını da bu şekilde. Orta bağlantıyı taktıktan sonra diğer dağıtıcıyla demirini sabitleyip sıkıyoruz. 8 anahtar ve yıldız anahtar, yıldız tornavidayla beraber. Son aşamada ise çardak üst bağlantısını takıyoruz. Aynı şekilde iplikli bobinlerle eşit paralel şekilde diğerini birini böyle, diğerini de bu şekilde bağlantı yapıp sıkıyoruz. En son hali bu şekilde çardağın. Bu dörtlü çardak. İkili olduğunda, yani düz makine çardağı olduğunda sadece bu ikisi ve de bu var. Bu bölüm yok.